Gündem İliç'ten, altın madeninden İstanbul'a geldi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın kampanyasına İliç'i alet ettiler. Utanmazlar.
Sözleri çok sertti. İliç'teki altın madeninde meydana gelen heyelanın faturasını Murat Kurum'a kesmek isteyenlere tepki gösterdi.
Deprem olur, istismar ederler. Kar yağar, istismar ederler. Fırtına çıkar, istismar ederler. Ya bunların hayatları istismar, işleri istismar, güçleri istismar.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter, Milliyetçi Hareket Partisi Tuzla İlçe Başkanlığı'nda partililerle bir araya geldi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın kampanyasına İliç'i alet ettiler. Utanmazlar.
Yönter son 5 yılda İstanbul'da yalandan başka bir şey yapılmadığını söyleyerek İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın İstanbul'u sükutu hayale uğrattığını söyledi.
Son 5 yılda İstanbul'da yalandan başka hiçbir şey yapılmadı. Sadece yalan. Riya, aldatma. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İstanbul'u sükutu hayale uğrattı.
CHP'li Ekrem İmamoğlu'nun israfa son verdik sözlerini hatırlatan Yönter, İstanbul Büyükşehir Belediyesi kaynaklarının CHP Kongresi ve delegelere aktarılıp aktarılmadığını bir kez daha sordu.
İsrafa son vermiş. Bir defa Ekrem İmamoğlu'nun kendisi israf, varlığı israf. Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi'ne İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kaynaklarını aktardı mı aktarmadı mı? Delegelere para verdi mi vermedi mi?
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Yönter, Erzincan İliç'teki altın madeninde meydana gelen heyelanın faturasını Cumhur İttifakı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum'a kesmek isteyenlere ise sert sözlerle yüklendi.
Gündem İliç'ten, altın madeninden İstanbul'a geldi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın kampanyasına İliç'i alet ettiler. Utanmazlar.
Devrin Türk devri, Cumhur İttifakı devri olduğunu vurgulayan Yönter, biz demlenmiş CHP ile bir gelecek olmayacağına inanıyoruz dedi.
Devir Türk devri. Devir Cumhur İttifakı devri. Devir Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi, Recep Tayyip Erdoğan devri.